İyi akşamlar değerli arkadaşlar. Bugünkü konumuz keten tohumu yağı ve beeswax dediğimiz şu gördüğünüz paketteki 100 gramlık malzeme. Birçok aktarda bulabilirsiniz bu malzemeyi. Bal mumu yağı, bal mumu diye geçer bu. Beeswax deniyor. Bu malzemeyi daha önce hazırlayıp bitirmiş olduğumuz şu küçük kavanoza atacağız. Ve nasıl bir uygulama yaptığımızı burada görmüş olacaksınız. Önce şu parçalardan kıralım, atalım şuraya. İsterseniz 100 gram, 200 gram, istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu proof testinizle alakalı bir şey. Şimdi şurada kettle'ın içine şunu atıyoruz buraya. Ve kaynamaya bırakıyoruz. Şu kalan parçaları da şurada içine atalım. Evet, Çınar da yardım ediyor.
Baba, içinde de var. Atamamışsın oraya.
Olsun. Bu bir müddet kaynayacak. Daha sonra içine almış olduğumuz linseed oil dediğimiz keten tohumu yağını ekleyeceğiz. Ve ahşap sonlandırma ürünü olarak kullanacağız. Yani cilanın yerine kullanmış oluyoruz bunu arkadaşlar. Çünkü cilalarda kimyasal, işte tinerde, tiner bazlı ürünler olduğu için ev içerisinde kullanmak biraz sakıncalı. Ahşap koruma malzemelerinde de aynı sıkıntılarımız var. Bunları gidermek için bu tarz yöntemlere başvuruyoruz. Tabii ki ben profesyonel değilim bu konuda. Fakat deneme yanılma yöntemiyle neler elde edebiliriz? Onlara bakıyoruz. Elimizden geldiğince bu işle uğraşan arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu keten tohumu yağını tüm aktarlarda bulma ihtimaliniz var. Yaklaşık 250 mililitre bu. 30 lira civarı. Beeswax dediğimizde bal mumu 100 gramı 5 TL. 5 Türk lirası. Ama siz kendinize göre istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz.
Yöntemler size kalmış. Yani genellikle evde boş durduğumuzda bu işlerle uğraşıyoruz. Evet, kaynamaya başladı suyumuz. Evet, bu kaynadıkça bal mumumuz da eriyecek. Sıvılaşmaya başladıktan sonra ve daha sonra tamamen sıvı hale, eriyik hale gelince bal mumunun içine keten tohumu yağını atabiliriz. İstediğimiz kadar. Daha önce uygulamalardan elde ettiğim fikirlere göre tabii uygulamayı yapıyorum. Siz keten tohumu yağı kullanmak istemeseniz bile isterseniz zeytinyağı buna ilave olarak kullanabilirsiniz. Yani bu denemekle alakalı arkadaşlar. Yani ne kadar malzemeyi denerseniz o kadar size fikir verir. Yani bu işin olmazsa olmazı yoktur yani. Her zaman değişkenlik gösterebilir kullandığınız ürünlere göre. Kaşık yardımıyla. Evet, ergimeye bayağı bir başlamış. Şöyle az bir şey karıştıralım. Az daha kaynatalım bunu. İstediğimiz şekli elde edebilmek maksadıyla. Evet, şuradan baktığımız zaman ergiyik hale geldi. Bir müddet bekliyoruz tabii ki. Bunun tamamen erimesi için. Bu erikten sonra istediğimiz kadar Keten tohumu yağından ilave edebiliriz. İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Bu arkadaşlar sonlandırma ürünü elde ediyoruz bu şekilde, bu yöntemle. Sonlandırma ürünü dediğimiz işte daha önce anlattığımız gibi, yani ilk girişte anlattığımız gibi malzemeye doğal yöntemlerle kaplama uyguluyoruz. Bu doğal yöntemler nelerdir? İşte pas, zımparayla elde ettiğimiz pas, doğada var olan, doğal olan, yani hiçbir şekilde katkı ürünü olmayan, yani kimyasal herhangi bir tehlikeli ve uyarıcı madde kullanmadan bu şekilde sıvıları elde ediyoruz. Bunu da anlatacağım tabii ki. Hani pasla beyaz sirkenin nasıl bir etkileşim haline geçtiğini daha iyi anlatacağım. Öncelikle şu wax'ımızı bitirelim. Wax'tan sonra tabii ki onu da göstereceğiz nasıl yapıldığını. Bunları evde uygulayabilirsiniz kolayca. Herhangi bir zararlı yan etkileri yoktur. Şöyle az bir şey erimiş. Bakın şu şekilde bal mumumuz eriyor. Evet arkadaşlar, malzememiz eridi. Şimdi üzerine keten tohumu yağını ekliyorum. Aynı anda ikisi de eriyecek. Evet, şu an suyumuz da kaynıyor aynı anda.
Evet arkadaşlar, bal mumu, muz ve linseed oil dediğimiz keten tohumu yağı ergiyerek bu hale geldi. Aynı yanmış yağ gibi oldu. Bunu bir şekilde dondurmamız gerekiyor. Bunun için biraz bir müddet dışarıda bekleteceğim. Ondan sonra tam kullanım haline gelecektir. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Limoş da bize katıldı. <laughs> Limoş da bizle oynamak istiyormuş herhalde. Vaksımız bu şekilde dondu. Bu kullanıma hazır hale geldi. Bu malzemeyi ahşap lekeleme işi bittikten sonra çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar.